Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından gelen esrarengiz kareleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birbirine yakışan esrarengiz görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Güzeller güzeli Hande Erçel ve yakışıklılığıyla her zaman göz okşayan ve fanları tarafından çok sevilen Kerem Bürsin'den gelen mükemmel görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölüm ve muhteşem kareleri gelecek ve bir hafta gecikmesine rağmen yine muhteşem, sabırsızlıkla beklediğiniz o güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin şimdi ise gerçek hayattan gelen muhteşem ve samimi görüntüleri herkesi hayran bırakacak. Gelecek videolarımı sakın kaçırmayın çünkü HanKer çiftinden daha güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, umarım sizler de beğeneceksinizdir. Hande Erçel ve Kerem Bürsin birbirine yakışan çiftimizin çok güzel görüntüleri gelecek. Hepiniz hayranlıkla bakacaksınız. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.